Merhaba, Osman değil mi?
Merhaba. Osman da ben sizi çıkaramadım hanımefendi.
Ya siz Ceren'le buluşacaktınız değil mi? Yani Ceren, Ceren'i bekliyorsunuz.
Evet, Ceren'i bekliyordum ben. Ceren'le buluşacaktık da siz nereden biliyorsunuz?
Ya Ceren benim arkadaşım da bir işi çıktı. Sen gidip görüşebilir misin dedi. Ben o yüzden geldim.
E, Ceren'in işi çıktı, sizi gönderdi. Bu nasıl iş ya? Ben Ceren, yani böyle bir şey mi var yani?
Valla ben de bilmiyorum. İşi çıkmış ama ya sizin için bir sorun mu bu?
Tabii ki bir sorun yani. Ben Ceren'le buluşmaya geliyorum buraya. Başkasını gönderiyor buluşmak için. Böyle bir şey var mı ya?
Aa, Ceren de geldi işte. Hoş geldin.
Merhaba, Osman ne haber?
İyiyim Ceren.
Ne oldu? Beğendin mi?
Evet evet tatlı çocuk tam senlik.
Ya senin işin varmış herhalde, öyle söyledi Sümeyra.
Yok ya, işim yoktu. Dün ben seninle buluşacağımı Sümeyra'ya anlatıyordum. Fotoğrafını gösterdim. Seni beğenince işte bir sizi buluşturayım dedim.
Sen o yüzden mi işim var dedin? Ay canım benim.
Evet canım ya, al beğendiysen senin olsun.
Sen beni Sümeyra beğendi diye Sümeyra'ya mı yapmaya çalışıyorsun? Keşke bunun benim de haberim olsaydı yani. Bu nasıl iş, ben anlamadım ya.